Sıçramış alevler ve hala itfaiye ekipleri gelmeye devam ediyor. Çok sert. Burada burası Beşiktaş Ortaköy. Şu saate trafiğin çok yoğun olduğu bir yer. İtfaiye ekiplerinin ulaşması da gerçekten zor buraya. Şu anda ve bildiğimiz kadarıyla Beyoğlu'ndaki bütün ekipler, Şişli bölgesindeki bütün ekipler bu bölgeye geldi. Ayrıca Sarıyer, Kağıthane ekipleri de yola çıkarıldı. Şu anda belki siz de duyuyorsunuzdur itfaiye ekiplerinin seslerini buraya ulaşmak için, yangına müdahale edebilmek için çalışıyorlar. Buradaki yangın devam ediyor. Kameraman arkadaşım Necmi Hastürk'ten yolu göstermesini istiyoruz. Şu anda itfaiye ekipleri bölgeye, yangın bölgesine gelmek için uğraşıyor ve yangın devam ediyor şu anda. Gerçekten acı, tarihi bir bina burası. Yaklaşık 500 yıllık, 500 yıldan beri eğitim alanında kullanılan bir bina burası. Daha sonra da Galatasaray Üniversitesi. Evet, şu anda görmüş oldunuz. İçeriden patlama sesleri de geliyor. Binanın içinde patlayacak ne varsa artık bunlar patlamaya da başladı ve yangın iyice büyümeye başladı. Diyebiliriz ki İstanbul'daki, Avrupa yakasındaki neredeyse bütün itfaiye ekipleri bu bölgeye gelmekte. Tarihi binadaki yangın artarak devam ediyor, artarak devam ediyor. Diğer binalara sıçrama ihtimali de bulunuyor şu anda. Çok fazla söze gerek yok aslında. Biraz gürültü de arttı, biraz yangın izleyelim.
Evet sevgili izleyenler, görüntülerde izlediğiniz yer İstanbul Ortaköy Galatasaray Üniversitesi'nde yangın çıktı akşam saatlerinde ve yangın giderek büyüdü. Yayınımız itibariyle de yayıldığını görebiliyoruz. Ortaköy'deki Çırağan Caddesi üzerinde bulunuyor Galatasaray Üniversitesi'nin kampüsü ve tarihi bir kampüs burası, tarihi bir bina ve kompleks ve binalar ahşap kargir yapıdan oluşması nedeniyle de yangın daha da hızlı büyüdü. Ekranlarda da görüyorsunuz Çırağan Caddesi şu saatlerde trafiğin de yoğun olduğu bir cadde ve muhabir arkadaşımızı görüyoruz ama evet Yusuf, seni dinliyoruz.
Evet, yangına tekrar dönürsek yangın, binada patlamalar meydana gelmeye devam ediyor. Patlamalar geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yangın gerçekten alevler iyice arttı. Çevre binaları da tehdit etmeye devam ediyor. Okulda yangının çıktığı saatlerde öğrenciler de bulunuyordu. Bu öğrenciler hızlı bir şekilde okul dışına çıkarıldı. Dediğimiz gibi herhangi bir can kaybı veya yaralanma bulunmuyor. Mahsur kalan kimse yok. İtfaiye ekipleri müdahale etmeye çalışıyor ama tarihi bina, 500 yıllık bina gerçekten ahşap bina olduğu için çok çabuk bir şekilde alevlere teslim oldu ve şu anda dayanmaya devam ediyor. Gördüğünüz olduğunuz gibi alev alev sıcaklığı bizim buraya yanımıza kadar, biz yaklaşık yangın binayla aramızda bir 20-25 metrelik mesafe var. Ateşin sıcaklığını rahat bir şekilde yüzümüzde hissedebiliyoruz.
Hemen yangınla ilgili ilk başlangıcına tekrar dönersek, demiş olduğumuz gibi yangın 19.30 civarlarında başladı. 3. katta başladı. İtfaiye ekipleri Şişli, pardon Beşiktaş ve Beyoğlu itfaiye ekipleri anında müdahale etti. Fakat rüzgarın da etkisiyle ve tahtaların, ahşabın hızla yanmasıyla birlikte yangın çatı katına sıçradı. Biz buraya geldiğimizde dumanlar yükseliyordu gökyüzüne. Daha sonra bu dumanlar aleve döndü. Gökyüzü görmüş olduğunuz şekilde alevlerle kaplandı. Şu anda İstanbul Ortaköy'de ateşle aydınlanıyor diyebiliriz. Tarihi bina ateşlere teslim olmuş durumda.
Evet.